Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Bu hafta katılım bankalarında dijitalleşme ve fintech girişim yatırımlarını konuşacağız. Insha Ventures Genel Müdürü Vekili Hasan Sami Bayansar bu hafta konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve Hanım, iyi yayınlar dilerim. Hoş buldum. Teşekkür
Teşekkür ederim. Sağ olun tekrar. Şimdi öncelikle biraz katılım bankalarında dijitalleşme süreciyle başlamak istiyorum. Bu dönemde özellikle altyapı yatırımlarında önemli bir değişiklik var. Katılım bankaları hem girişim yatırımlarına hem de kendi dijital altyapı yatırımlarına önemli bir etki sunuyorlar. Burada geri dönüşlerin nasıl olduğunu görüyorsunuz dijital yatırımlar anlamında?
ederim. Teşekkür ederim Merve Hanım sorunuz için. <clears throat> Açıkçası affedersiniz şöyle, katılım bankaları biliyorsunuz çok uzun süreden beri bu dijitalleşmeyle alakalı yatırımlarını yapıyorlar. 2010'lu yılların başında hatta belki biraz daha geriden alabiliriz. Gerek dijital bankacılık, mobil şube, internet şubesi gibi şubesiz işlemler, gerek kendi sistemlerini, ana bankacılık sistemi dediğimiz sistemlerini katılım bankacılığı prensipleriyle yeniden elden geçirdiler. Burada önemli hamleler gördük, önemli yatırımlar gördük. Birçok katılım bankamız bu süreçte kendi altyapısını güncelledi ve yeniledi. Dolayısıyla bu önemli bir hazırlık da aslında geleceğe dair. Geçtiğimiz yıllarda yapılan bu yatırımların meyvelerini katılım bankalarımız toplamaya da başladı diyebiliriz yavaş yavaş. Özellikle katılım bankacılığının sektördeki payının artmasına yönelik de bir hamleydi bir yandan bu altyapı yatırımları. Bu açıdan oldukça verimli sonuçlar alınmaya başlandı. Daha da alınacak diye ümit ediyoruz.
Bu arada bir virgül koyacağım. Bir son dakika gelişmesi var. Bugün Euro bölgesi enflasyon rakamlarını bekliyorduk. Avrupa'da enflasyon Şubat'tan sonra bir kez Şubat'ta rekor seviyeye çıktı. %5.1'di yılın ilk ayında, geride bıraktığımız ayda %5.1'den %5.8'e yükseldi. Tabii ağırlıklı enerji fiyatlarının etkisini görüyoruz. Biraz daha bakıldığında Rusya-Ukrayna gerilimiyle birlikte artan enerji fiyatları ve Avrupa'da arzın artmasıyla birlikte gaz alanlarının ve depoların azalması yüksek fiyat artışları ve enflasyon olarak geri döndü. Euro bölgesinde Şubat'ta da %5.8'e varan çıkan bir enflasyon görüyoruz. Bu son dönemin en yüksek rakamı anlamına geliyor.
Devam edelim şimdi. Hasan Sami Bayansar'la konuşmaya devam ediyoruz. Biraz aslında fintech yatırımlarına dikkat çekmek istiyorum. Şimdi biraz daha son fintech rakamlarına bir bakalım. KPMG'nin bir raporu var ve o raporda 2021 döneminde rekor bir fintech yatırımı görülüyor. Haberi bir izleyelim, haberin ayrıntılarına bakalım, ardından konuşacağız. Dünyada fintech yatırımları geçen yıl rekor kırdı. Fintechlerle gerçekleştirilen işlem tutarı 210 milyar dolara çıktı. KPMG'nin raporuna göre 2021 yılı fintech sektöründe rekora imza atıldı. Amerika Birleşik Devletleri, Orta Doğu, Avrupa ve Asya Pasifik bölgelerinde rekor sayıda işlem gerçekleştirildi. Kripto paralarla blok zincirin ve siber güvenliğe ilginin artması fintechleri destekledi. Geçen sene fintech sektöründe gerçekleşen işlem sayısı %55 arttı ve işlemlerin toplam tutarı 210 milyar dolara çıktı. 2021'de küresel fintech yatırımları arasındaki dağılıma bakıldığında ise ödeme sistemleri küresel ölçekte 1.7 milyar dolar yatırım çekti. Zirvedeki yerini korudu. Blok zinciri ve kripto paralarsa 30.2 milyar dolarla rekor seviyede yatırım aldı. Onu 4.8 milyar dolarla siber yatırımlar ve 1.62 milyar dolar yatırımla servet teknolojisi izledi. Fintechlerin global birleşme ve satın alma işlemlerinin değeri 2020'de 76 milyar dolarken 2021'de 83.1 milyar dolara çıktı. Şimdi son rakamlara baktığımızda Hasan Sami Bey, geçen sene bu büyümenin nereden geldiğini görüyoruz. Ağırlıklı ödeme sistemlerine bir yatırım talebi olduğunu görüyoruz. Fintech yatırımlarında bu artışın, ödeme sistemlerinin bu kadar artmasının etkilerinin geri dönüşlerini nasıl görüyorsunuz?
Açıkçası fintech sektöründeki bu gelişmeler oldukça anlamlı. Sektör açısından genel global piyasalara baktığımızda da bankacılığın, finans ekosisteminin fintechlerle yeniden şekillendiğini görüyoruz. Bu rakamlar da aslında bizim <clears throat> yıllardır sektördeki birçok paydaşla beraber konuştuğumuz, raporladığımız, incelediğimiz ve öngördüğümüz şeyleri doğruluyor. Yani ödeme sistemleri, açık bankacılık, dijital bankacılık, kripto para piyasaları gibi aslında bankacılığın özünde başlayan ama daha çok bankacılığın etrafında dolaşan birçok alan var. Dolayısıyla bu hem rakamların hem de çeşitliliğin artacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ki 210 milyar dolarlık bir rakam da açık, aslına bakarsanız genel bankacılık, finans sektörüyle karşılaştırdığınızda henüz bir olgunluk seviyesinden söz etmemiz mümkün değil. Bu rakamlar katlanarak artacaktır önümüzdeki dönemlerde. Ödeme sistemleri de tabii ki öncü bir alan. Çünkü Dijitalleşmenin en kolay diyelim başladığı alanlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla buradaki rakamlar çok daha hızlı hareket etti yukarı doğru. Kartsız ödeme yöntemleri, mobil ödeme yöntemleri, birçok ödeme yöntemi teknolojik açıdan mümkün hale geldi. Sadece <clears throat> bankacılık değil, bankacılığın içinde olmayan ödeme sistemleriyle de karşılaşıyoruz. Böyle örnekler de var. Dolayısıyla ödemelerin de aslında bu anlamda bu rakamları bizim için sürpriz değil.
Türkiye tarafına bakıldığında peki Türkiye'deki fintech yatırımları, ödeme sistemlerinin gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'de tabii ki sektörün çok yakından bildiği bankacılık sektörü önemli bir deneyim, kazanım elde etmiş durumda. Güçlü bir yapı sergiliyor. Bunu her defasında vurguluyoruz özellikle ki bu aslında hem fintechler hem ödeme sistemleri anlamında bütün şirketlere önemli altyapı sağladı. Bu güçlü bankacılık duruşu, bazı güçlü sermayeler. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye'de de dünyadaki trendi yakından takip edecek, hatta bazen trende yön verecek gelişmeler de görebiliyoruz. Birçok fintech, birçok firma, hatta bankaların kendisi bile bu alanda gelişmeler, yoğun yatırımlar yapmaya devam ediyorlar. Sektör açısından ümit verici, güzel gelişmeler var. Ekonomiye katkısı muhakkak çok fazla çünkü hem şeffaflık hem hesap verilebilirlik anlamında da bu ödeme sistemlerindeki yeni teknolojilerin insanların hayatını kolaylaştırması hem otoriteler açısından hem ekonominin diğer paydaşlar açısından da umut verici gelişmeler. Bu açıdan da heyecanlıyız açıkçası. Daha da güzel gelişmeler öngörüyoruz.
İnşa da aslında Insha Ventures tarafında da gelişmeleri biraz daha yorumlamanızı isteyeceğim. Siz de bir iştiraksiniz. Biraz tabii bundan bahsetmenizi isteyeyim. Katılım bankaları fintechlerde kendi iştiraklerine destek veriyorlar. Bu nasıl bir strateji, nasıl bir politika? Katılım bankalarına direkt olarak ne sağlıyor? Hem bunu merak ediyorum hem de tüm ekosisteme bir takım ürünler geliştiriyorsunuz. Nedir bunlar?
Teşekkür ederim. Öncelikle bilmeyenler için çok kısa arz etmek gerekirse Insha Ventures bir Albaraka Türk iştirakidir. Albaraka Türk'ün yayının başında da konuştuğumuz katılım bankalarının yaptığı o altyapı yatırımlarının bir sonucu olarak görebiliriz Insha Ventures'ı. 2012'de başlayan bir yolculuk da Albaraka Türk için dijitalleşme serüveni. Bu serüvende Albaraka Türk gerek kurum içi girişimcilik, gerek Albaraka Garaj üzerinden bazı fikirleri, bazı inovatif düşünceleri hayata geçirmeye yönünde yatırımlar yaptı ve bunları 2017'den itibaren hayata geçirmeye başladı. 2017'de Avrupa'da bir dijital faizsiz finans hizmeti veren Insha isimli, Get Insha isimli bir uygulama hayata geçirdi Albaraka Türk. 2018'e geldiğimizde Alneo isimli cep telefonlarını POS cihazına çeviren bir uygulama hayata geçirdi. 2020'ye geldiğimizde de Albaraka Türk bu geliştirdiği dijital uygulamaları bir çatı şirket altında toplama kararı verdi. Insha Ventures'ın kuruluş hikayesi kısaca böyle. Aslında dijitalleşen Albaraka Türk uygulamalarının, fintechlerin ve fintech olma yolunda hizmet almak isteyen gerek Albaraka Türk müşterileri gerek katılım bankacılığı müşterilerine bir altyapı sunan bir şirket haline döndü. 4 farklı kategoride hizmet veriyoruz şu anda. Açık bankacılık, dijital bankacılık, ödemeler ve RegTech, regülasyon teknolojileri alanlarında şu an hizmet veriyoruz. Yeni kapsamlarda eklemeye çalışıyoruz ama bugüne kadarki bilgi birikimini son kullanıcıların, özellikle katılım bankacılığı hassasiyetini taşıyan müşterilerden yola çıkarak akabinde de tüm ekosistemin, tüm Türkiye'nin finans kullanıcılarının hizmetine uygulamalar sunmaya çalışan bir yapıyız. Kısaca böyle anlatayım.
Bunun katılım bankalarına tabii etkilerini sormak istiyorum. Yani katılım bankalarının ekosistem içinde sizin gibi iştiraklerini desteklemesi ne anlama geliyor? Çok fazla girişim yatırımı desteklediklerini biliyoruz ama fintechler tabii burada başı çekiyor. Dolayısıyla katılım bankalarından fintechlere destekleri nasıl görüyorsunuz?
Bu da aslında katılım bankacılığı açısından çok ümit verici bir gelişme. Albaraka Türk'te, diğer katılım bankalarında da bu yatırımları görüyoruz. Katılım bankacılığının genel bankacılık içerisindeki payını artırma anlamında önemli bir kurbağa sıçraması diye bir tabir vardır, bilirsiniz. Aslında katılım bankacılığı dijital teknolojilerle, fintechlerle bu yıllardır %15 hedeflenen pazar payını çok daha rahatlıkla yakalayabilecek altyapı ve yatırımlar aslında bu sistemler. Burada rekaberlik kavramıyla da katılım bankaları kendi arasında bazı işleri birlikte yapabiliyorlar. Bu anlamda da <clears throat> Yeni işbirlikleri de görüyor olacağız yakın zamanda. Zaman zaman karşılaştığımız beraber ortak girişim fonları kurulduğunu şahit olduk. Şimdi yeni bazı ürünleri de birlikte geliştireceklerini öngörüyoruz. Bu tabii ki sadece katılım bankacılığı için değil, tüm bankacılık sistemi için, tüm finans ekosistemi için önemli sonuçlar ve faydalar getirecek. Bir de katılım bankalarında bu yatırımları destekleyecek fonlar kuruldu biliyorsunuz. Hem Albaraka Türk'ün, diğer katılım bankalarının da bu anlamda yatırım fonları var.
Hı hı.
Bu fonlar,
Girişim yatırım fonlarından bahsediyorsunuz.
evet, bu fonların bir kısmı da fintechleri desteklemek üzere ayrılacak. Bu bakımdan da sektör aslında kendi kendini besleyecek. Gerek teknolojik, gerek bilgi birikimi, gerekse yatırım imkanlarıyla çok daha hızlı, çok daha verimli sonuçlar üretecektir.
Sizin yurt içi ve yurt dışında, yani yurt dışında da faaliyetleriniz var mı Insha Ventures olarak?
<clears throat> Albaraka Türk'ün yatırımını aslında biz yönetiyoruz Insha Ventures olarak. Almanya'da Getinsha isimli bir, şimdi onu Belçika, Hollanda, Avusturya gibi Avrupa, Almanya merkezinde hareketle genişlemeye başladık. Yatırımlarımız var. Özellikle Türkiye'de geliştirilen gerek katılım bankacılığı prensipleri taşısın, gerekse katılım bankacılığı faiz hassasiyetinin gerek duyulmadığı diğer ürünler olsun. Bu ürünleri de peyderpey yurt dışına açmak. Zaten orada bir ofisimiz, orada bir kayıtlı şirketimiz ve bir ekosistemimiz oluşmaya başladı. 50 binden fazla bir kitleye hitap ediyoruz. Burada geliştirilen ürün ve hizmetleri de peyderpey Avrupa'ya taşıyor olacağız.
Ben tabii burada yeni işbirlikleri dediniz. Burada nasıl 2022 döneminde hedefleriniz, yatırımlarınız, neler yapacaksınız bunları da merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru çünkü aslında bizim de heyecanlandığımız bir konu. Insha Ventures olarak kuruluş felsefemizde geliştirilen fintechlerin, dijital uygulamaların tamamen sahibi olmak gibi bir hayalimiz yok. Bunları <clears throat> olgunluk seviyesine ama geçerken ama geçtikten sonra yatırımcılarla buluşturmak, yeni ortaklar, yeni işbirlikleri geliştirmek. Bu anlamda <clears throat> önceliklendirdiğimiz konulardan. 2022 içerisinde de bir ya da iki fintech'imiz için şimdi görebildiğimiz yatırım ve yeni işbirliği fırsatları kovalıyor olacağız. Yılın özellikle ikinci yarısına doğru Mevcut uygulamalarımızdan inşallah en az bir tanesini yatırıma açıyor. Farklı katılım bankalarını da sisteme dahil ediyor olacağız. Dolayısıyla bu anlamda 2022 bizim için yatırımları büyümeye teşvik edeceği bir yıl olacak. Bir yandan da mevcut uygulamaların tutundurma, büyüme, olgunluk seviyesine geçmesiyle alakalı gerek Albaraka Türk şubeleri üzerinden gerekse diğer <clears throat> kendi satış, indirekt ve direkt satış kanallarımız üzerinden ürünlerimizin büyümesini de kovalıyor olacağız. 2022 bizim için gerçekten hareketli ve büyüme rakamlarıyla geçecek bir yıl olacak. Bunu söyleyebiliriz.
Evet, bu tabii yeni sistemler, işte bu şubesiz bankacılık modeli, servis modeli bankacılık modeli, bu yeni gelişen teknolojiler ve bankacılık sistemindeki bu tamamen bir değişim dönüşüm süreci hem fintechleri hem de katılım bankalarını nasıl etkiliyor? Bu sürece nasıl hazırlanıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim bu sorunuz için de. Aslında biz bu hazırlıkları 2017'den itibaren başladık diyebiliriz. Özellikle Almanya'daki uygulamamız servis modeli bankacılığı altyapısıyla çalışan bir uygulamadır. Dolayısıyla orada edindiğimiz gerek son kullanıcı, müşteri, gerek teknik anlamda oradaki partnerimizle yaptığımız teknolojik geliştirmeler, teknik geliştirmeler ışığında elde edindiğimiz deneyimi Türkiye'de servis modeli bankacılığı işte üzerinden sunmak istiyoruz. Bu anlamda Albaraka Türk zaten teknik olarak önemli bir noktada. Bunu bağımsız birçok araştırma kuruluşundan, şirketlerden de teyit olarak alıyoruz. Yani biz şu an altyapı olarak buna hazırız. Bazı tabii hukuki netlikler gerekiyor regülasyon tarafında. <clears throat> Affedersiniz, son kullanıcıların bu sistemden yararlanmasına yönelik işte müşteri sahipliği, güvenlik sistemleri, işlem güvenliği gibi birçok noktada bazı netlikler bekliyoruz sektör olarak. Bu alanlarda da yasa koyucular, otoriteler, bu vesileyle kendilerine de teşekkür etmiş olalım. Gerçekten önemli bir açılım, çok güzel bir gelişme. Servis modeli bankacılığının yasal zemininin hukuki olarak oluşturulması ve devreye alınması. Bu yeni eklenecek bazı modüllerle diyelim çok daha hareketli bir alana gelecek. Bunların son kullanıcı açısından gerek ticari, gerek kurumsal, gerek KOBİ'ler, yani bütün müşteriler nezdinde baktığınızda grup grup herkes için çok farklı uygulamalar geliştirebilecekleri bir ortamla karşı karşıyayız aslında. Herhangi bir işletme, herhangi bir kişi dahi geliştirdiği bir uygulamayı bir fintech'e dönüştürebilecek. Bu altyapı aslında insanları bir finans kuruluşuna, bir finans şirketi haline dönüştürebilecek. Bu anlamda da farklı uygulamalarla karşılaşıyor olacağız. Türkiye'nin girişimcilik ekosistemi anlamındaki heyecanı, genç nüfus, bunları da değerlendirdiğimizde özellikle 2022'nin ikinci yarısından itibaren ve önümüzdeki orta vadeli 3 yıllık, 5 yıllık dönemde çok daha farklı güçlü bankacılık altyapısının üzerine çok daha farklı güçlü bir fintech ekosistemi gelecek. Servis modeli bankacılığını da bu açıdan değerlendiriyoruz. Dolayısıyla çok farklı uygulamalarla karşılaşacağız. İnsanların hayatları daha çok kolaylaşacak. Sizin bahsettiğiniz dijital şube, şubesiz bankacılık zaten çok genç nesil önemli bir kısmı şubeleri bilmiyorlar Türkiye'de. Bu uygulamalar daha da yaygınlaşacak. İşte dijital bankalar gelecek. Hatta banka olmayan büyük kurumlar bankalaşacaklar. Çünkü mevcutta ellerinde önemli müşteri portföyleri bulunduruyorlar. Bir işte dijital bankacılık altyapısıyla da çok önemli değişikliklerle karşılaşacağız. Dolayısıyla yeni dönem hem bizim açımızdan Insha Ventures olarak, Albaraka Türk olarak bu yeniliklere altyapı sağlamak istediğimiz bir dönem olacak. Hem de çok daha farklı uygulamalarla karşılaşacağız. Biz de bu açıdan heyecanlıyız. Sektördeki gelişmeleri içerisinden takip ediyoruz.
Çok kısa sanıyorum fintechleri de desteklemeye devam edeceksiniz. Doğru mu bu dönemde?
Tabii ki Albaraka Portföy isimli biliyorsunuz bir şirketimiz var. Yeni bir iştiraki var Albaraka Türk'ün. Burada gerek Insha Ventures'ın ürünleri, gerek Albaraka Garaj'a gelen yatırım startuplar, girişimler, gerekse de doğrudan Albaraka Portföy'e başvuran fintechler ya da diğer girişimler. Bunları bir Albaraka Portföy şapkası altında bir de Insha Ventures olarak kendi sunduğumuz ürün ve hizmetlerle eşleştirebilecek, son kullanıcıların hayatını kolaylaştıracak şekilde destekleyeceğiz. Burada desteklemek sadece finansal yatırım olarak değil, evet finansal yatırım olacak, yani doğrudan yatırımlar olacak. Fakat ağırlıklı olarak biz işin mutfağında fintechlere şu destekleri veriyor olacağız. İnsan kaynağı, marketing, operasyon, risk, uyum gibi Birçok alanda uçtan uca bir startup'ın belki ilk etapta aklına gelemeyecek ya da startup olması, fintech olması hasebiyle imkanlarının olmadığı alanlarda biz somut katkılarla işte bazen oturacağız, o fintech'in stratejisini birlikte çalışacağız. Bazen oturacağız, o fintech'in pazarlama, iletişim kanallarını birlikte çalışacağız. Tasarımlarını, sosyal medyasını. Bazen oturacağız o fintech'lerle regülasyon ve uyum anlamındaki konularını geliştireceğiz. Uyumlu hale getireceğiz. Dolayısıyla burada yatırımları dediğim gibi sadece maddi olarak değil, bir takım oyuncusu gibi fintechlerle beraber iş geliştireceğiz. Böyle de desteklerimiz olacak.
Çok teşekkür ederim Hasan Sami Bey, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Insha Ventures Genel Müdür Vekili Hasan Sami Bayansar'ı ağırladık. Bugün katılım bankalarında dijital yatırımlara, fintechlerin gelişimine ve girişim sermayesi yatırım fonlarına verilen destekleri konuştuk. Faizsiz ekonomiyi kapatıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.